Şu an şöminemizi yaktık. Bu bir sulu sistem şöminedir. Bundan dilediğiniz zaman kalorifer devresini, doğalgazın olmadığı bölgelerde kalorifer devresini bu şekilde buradan aldığımız enerjiyle suyu ısıtarak kaloriferlerimizi yakabiliyoruz. Aynı zamanda bunun içindeki enerjiye sempanten ilave ederek sıcak su devresini dahi alabiliyoruz. Şu anda ısımız kazanda gördüğümüz üzere 48 derece. Bu 48 derece, bunu bir pompayla sirkülasyon sağlayarak bakalım radyatörlerimiz ısınmış mı? Evet. Şu anda pompamız radyatörlerimizi ısıtmış durumda. Diğerlerine bakalım. Aynen, evet. Şu anda pompamız çalışarak sulu sistem kazanımızın sıcak su devresini sirküle ederek radyatörlerimizi ısıttık. Ve de zor bir şey de değil. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir görsel elde ederek, isterseniz bir de dışarıya bakalım. Bina dış cephesine de gördüğünüz gibi güzel bir dekoratif bir güzellik oluşturarak kazanımızı monte ediyoruz. Bütün sistem böyle kazanın kendi hane içerisindeki görmüş olduğumuz bölgededir. Bu şekilde montajın arkadaşlarımız sağladığı gibi sistem böyle faaliyette çalıştırabiliyoruz. Evet. Dilerseniz ön cepheli değil de tek 3 kademeli, 4 kademeli ekran olarak da bunu tasarlayabiliyoruz. Yani güzel bir evinizde kaloriferinizi ısıtarak doğalgazın olmadığı yerde mükemmel bir şaheser diyelim.